Dünyanın en büyük film projesi yakında Şili'deki uzak bir dağın tepesinde milyarlarca dolarlık bir prodüksiyonla başlayacak. Konusu evrenin tamamı.
We knew we needed an enormous camera,
Çok büyük bir kameraya ihtiyacımız olduğunu biliyorduk. İhtiyaç duyduğumuz kamera bugüne kadar üretilen kameraların hepsinden daha büyüktü.
bigger than anybody had ever conceived.
Stephen Kahn üç milyar piksel çözünürlüklü, yani bir akıllı telefonun üç yüz katı büyüklüğünde bir kameranın yapımına liderlik yapıyor. Bu kamera on yıl boyunca gökyüzündeki yıldızların zaman atlamalı çekimini yapacak.
If you do this continuously you have something like a thousand
Eğer bunu on yıl boyunca sürekli olarak yaparsanız o zaman gökyüzünün her yerinin binlerce görüntüsüne sahip olursunuz.
comparing images, see anything that changes in the sky.
Görüntüleri karşılaştırarak gökyüzünde değişen ve hareket eden her şeyi görebilirsiniz.
Amerikan hükümetinin kaynaklarıyla yapılan kamera tarafından kayıt altına alınan benzersiz veriler iki büyük bilimsel gizemin çözülmesine yardım edecek. Bunlar karanlık madde ve karanlık enerji. Ancak araştırmacılar kameranın ilk testini sıradan bir maddeyle, bir brokoliyle yapmış.
It had a lot of structure on different scales.
Farklı boyutlarda çok fazla dokusu vardı.
It was fun to be able to see it on
Resmini çekmek için güzel bir şeydi çünkü yakınlaştırdıkça daha çok şey görebiliyordunuz.
Brokoli resmini tam ölçekte göstermek için üç yüz yetmiş sekiz yüksek çözünürlüklü televizyon ekranı gerekli. Bilim adamları kameranın verilerini amatör uzmanlarla birlikte inceleyecek. Kahn dünyada her okul sınıfının bir tane sahiplenmesine yetecek kadar çok sayıda galaksi olduğunu söylüyor. Bu da öğrencilere bir kuyruklu yıldızı keşfetme imkanı sunacak.
The school kids could be the
Öğrenciler bu parlak yıldızı gören ilk insanlar olabilecek.
star.
Kameranın iki bin yirmi üç yılında görüntü toplamaya başlaması bekleniyor. Pınar Sayar Kızılçalı, Amerika'nın Sesi, Washington.